Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Herobrine Chamber bölüm 1 oynuyoruz arkadaşlar. Hızlıca Herobrine'e girmek istiyorum. Evet, başlıyoruz. Hadi başla kardeşim. Başla. Oğlum adam nasıl düştü? Bay bay hayat. Oğlum şanslıyız ha. Vallahi şanslıyız bak. En üstte de tepede de varmış. Tam çok iyi bulduk ya. Çok iyi bulduk. İlk ben buldum. Vallahi bak ilk ben buldum. <clears throat> Kardeş yukarıdaki ne ara aldınız? Abi bu biraz zor. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bu biraz zor ama dedim. Kolaydı. Hedef nerede oğlum? Bu kolay zaten. Çok kolay yani. Eğil. Ne alaka şimdi eğileceğim acaba? En çok bizim mavi rengimiz. Vaa, mavi gücü. Lan bak, ben de dalga geçme, kırmızı kırmızısın. Seni kırmızı gibi kan yaparım. Abicim. Hua, dalış. Hobidik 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 kottara hıtta po hıtta çao. Oğlum ne diyorum ben? Hayır. Ölemem. Lan ne oluyor? Oğlum nerede patlayıcı vardı ki? Patlayıcı nerede vardı lan? Patlayıcı nerede vardı? Patlayıcı nerede vardı acaba? Nasıl yapılıyordu lan bu? Ha şöyle.
Ya oğlum. Ya abicim. Sarı koyun mu kaldı bir tek? Uy. Uy uy uy. Uy ya. Ya oğlum. Yürü lan. Dur dakika. Uy. Evet. Çok kolay bu. Yaptık. Çok iyi, inşallah kazanabiliriz arkadaşlar. <clears throat> Uy. Oğlum bizim canımız gidiyormuş. Uy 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 uy. Hayır. Uy, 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 uy. Hadi yaparız hadi. Bitsin süre. Süre bitmiyor. Süre bitmiyor. Süre bitmiyor. Bu zor işte. Bu çok zor. Yani kolay. Ya bak sizi döverim lan. Aga be. 15 puan kazandık. Aha biz varmışız. En üstte. En üstte biz varız. Be. E hadi ama. Paintball mu? Aga. Ben nasıl vuruldum? Huş odun daha kalmadı artık.
Uy, uy, uy. Bir dakika, bir dakika, kafam düşmeyin. Tamam, bura çok iyi. Buraya hiçbir örs gelemiyor arkadaşlar. Burada hiç kaçmaya gerek yok. Bura çok iyi yani. <laughs> Hiçbir örs gelemiyor buraya. Oğlum. Daha ilkten mi düştüm be? Bana da bırakın lan. Ya gene mi spelf ya? Ya hayır, ben senin spelfına. Kendimin altını kırdım, Allah belanı. Bir dakika ya. Kendi şeyimin altını nasıl kıracağım ben ya? Bak Herobrine, benimle dalga geçme senin Herobrine. Beyaz koyun. Gel buraya. Yes. Tamam. Beyaz koyun. Bruh. Bruh. Huya sing vine. Oğlum sing fabuya da gel. Yeah. Yo, ben ikinci mi oldum? Neyse arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadardı. İkinci bölümde herkese güzel bir şekilde bekliyor. Skywars ya da Bedwars istiyorsanız tabi gene de like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bugünlük bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.